Hoş geldiniz.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun Sıdıka. Lokanta açmışsınız ha. Nasıl gidiyor işler?
Senin ne işin var burada Kenar ya?
Aa, kapıda erlere serbest yazıyordu Sıdıka. <laughs> Nasıl espri ama? Ben duyuyorum, burası çok esprili bir ortam. Deminden beri yapıyorlar.
Umarım hesabı da espriyle ödemeyi düşünmüyorsundur Kenar.
Param var canım. Bak Sıdıka ne diyeceğim. Hani demin kapıda erlere serbest diye espri yaptım ya. Aslında bizim izin bittikten sonra ben komutanla konuşabilirim. Yani burayı gerçekten erlere serbest yaptırabilirim. Ya o zaman satışlar ne biçim artar biliyor musun?
Sağ ol ama askeri yardıma ihtiyacımız yok Kenar. Gördüğün gibi işler böyle de gayet iyi gidiyor.
Yalnız biraz servisi zayıf buldum. Yani menü falan da yok.
Müşteriler böyle seviyorlar Kenar. Allah bilir seni de severler de maskot yaparlar. Entellerin böyle bir tehlikesi var işte. Neyi sevecekleri belli olmuyor. Her neyse ne istiyorsun söyle. Bugünkü spesiyalitemizden getireyim mi sana?
Sen getir Sıdıkam be. Ben senin elinden zehirli kıyma bile yerim.
Ne yazık ki gıda tüzüğü zehirli kıyma kullanmamıza izin vermiyor Kenar. Yoksa emin ol getirirdim.
Aa, pardon Sıdıka. Ya bir parça da alkol alabilir miyim acaba?
Ne alkolü ya, meyhane mi burası?
Ya ne olacak canım, herhalde bu arkadaşlar benim birazcık alkol almama izin verirler. Değil mi abi? Afiyet olsun. <laughs> Nasıl? Hemen ortama ayak uydurdum değil mi Sıdıkam? <laughs> Pardon arkadaşım be. Bu Tarantino dediğimiz arkadaş kim? Yani tanıdık biri galiba.
Sıdıka, bana bak. O konuştuğun olan gazeteci miydi kız? Öbür entellere hiç benzemiyordu. Ay eğer gazeteciyse kibar davran çocuğum, tamam mı? Hakkımızda yazıp çizerse burası dolar taşar.
Gazeteci değil anne, gazeteci değil. O bir salak, salak. Salak o, salak, salak, salak.
Bak hala evde yok. Eşşoğlu eşeğin karıları. Ulan işi gücü boşlayıp yine o lokantaya gitmişler ya. Ev yıkılsa, lordun başına bir şey gelse ruhları duymayacak. Gösteririm lan ben size dışarılarda sürtmeyi. Safiye! Safiye! Neredesiniz kız? Safiye, Sıdıka çıkın ortaya!
Sanıyorum improvize bir komedi gösterisi yapılıyor.
Evet, Spontane bir animasyonla karşı karşıyayız.
Buranın da hoşluğu bu. Seyredelim biraz.
Bak Safiye, son kez uyarıyorum. Neredeyseniz çıkın ortaya.
Aa, Zekeriya sen ne yapıyorsun burada anacığım?
Elini körünü arıyorum.
Güzelliğine bak.
Arıyorum tabii. Neredesiniz sabahtan beri?
Biz buradayız ya anacığım, lokanta işletiyoruz.
Bariz güzel oyuncular ya.
Yok mu ha? Mecbur muyum ben karımı lokantalardan toplamaya?
Bağırmasın da el alemin yanında Zekeriya, ayıp oluyor ama.
Çok içrek oynuyorsunuz beyefendi. Lütfen devam edin.
Sus lan konuş bak çarpacağım. Gülmeyin lan siz de. Ne gülüyorsunuz?
Bak müşteriye laf söyletmem Zekeriya, fazla oluyorsun ama ha.
Seyirciyle interaktif etkileşime giriyor.
Kimmiş bu bağıran?
Aa, hoş geldiniz Zekeriya Bey.
Pek hoş gelmedim Gonca Gül Hanım. Bütün bunlar hep sizin başınızın altından çıkıyor değil mi?
Aa, ne münasebet canım. Safiye Hanım bizzat geldi, bu işi bana teklif etti.
Hah, Mahpeykerim, artık hiç uğramıyorsunuz, özlettiniz kendinizi.
Kusura bakmayın Şonli Bey. Burada işlerim çok yoğun da.
Bir dakika Gonca Gül Hanım, araya laf sokmayın. Burada bir aile sorunu tartışıyoruz herhalde. Bana bak lan, al Sıdıka'yı doğru eve hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum Zekeriya Efendi. Hı.
Aşçı rolünü oynayan sanatçı daha önce Züğürt Ağa'nın karısı rolünde oynamamış mıydı?
Ya anne, Gonca Gül teyze neredesiniz? Kabzımal sizi bekliyor ya. Aa, baba.
Lan Samim, ne işin var senin burada?
Halden mallar gelmişti. Onlara yardım ediyordum baba.
Lan eşşoğlu eşek. Hani dükkana gelecektin de ben çişe gidecektim. Ha?
Buradaki çişe git baba. Tuvalete yani.
Ben senin...
Çıldıracağım, inanamıyorum. Sirk gibiler. Çok sahici ya.
Mahpeykerim, lütfen arayı bu kadar açmayınız.
Ama işten güçten baş kaldıramıyoruz malumunuz.
Sıdıka, kalk kız bana rakı getir. Yürü!
Ya tamam be.
Çekil lan oradan, ben oturacağım. Yürü! Çek!
Tamam Fikri, tamam. Ben konuşurum bizimkilerle oğlum. Hadi güle güle. Ay Zekeriya, bil bakalım ne olmuş ha?
Ne var? Fikri'nin kiralık emlak arayan arkadaşı mı varmış?
Ay yok be Zekeriya, ne evi ya? Başka bir şey söyleyeceğim sana. Ay bugün yaptıklarını müşteriler çok beğenmiş. Yarın için bir sürü rezervasyon yaptırmışlar anacığım. Hadi yaşadın. Yine döveceğim bizi. <laughs>
Ne diyorsun sen Safiye? Kafana biraz sert vurdum galiba he?
Hakikaten anne ya. Tekrar niye dayak yiyeceğiz ki babamdan?
Canım gerçekten dövmeyecek ki. Müşterileri memnun etmek için rol icabı dövüyormuş gibi yapacak. Ay çok beğenmiş enteller, çok.
Maymun muyum lan ben elini serserilerine soytarılık yapacağım he?
Öyle deme Zekeriya. Ha çok beğenmişler diyorum anacığım. Hem bu iş için ayrıca para alacağız.
Saçmalıyorsun anne. Hem babam kabul etse bile benim tekrar dayak yemeye niyetim yok.
Niye saçmalıyormuşum Sıdıka? Allah Allah. Kız bu iş için ayrıca para alacağız diyorum. Hem lokanta dolup taşar Sıdıka, gör bak. Ay kavga esnasında bir de böyle pasta savaşı başlatalım diyorum Sıdıka. Bol kremalı, masrafsız olur, kendimizi imal ederiz. Ay çok güzel olacak. İyi ki bu ticaret hayatına atılmışız kız.
Karıcığım, bak ne diyeceğim ben sana.
Söyle Zekeriya'cığım.
En iyisi ben seni şimdi döveyim. Sen yarın lokantada anlatırsın ha? Beni delirtmek için.
Ya
Kim?
Baba yapma ya.
Baba! Baba yapma ya!
Kuntin Aş ve Kültür Evi'nin şeref defterinden. Buram buram yurdum kokan cuzuruk adlı spesyal yemeğiniz bana kim olduğumu anımsattı. Gerçekten leziz olmuş. Progresif rock ve cuzuruk uzun anlam arayışımda bana yol gösteren deniz fenerleri olacak. Bu arada tuzunuzu da çaldım. <laughs> Sevgi ve arkadaşlıkla kalın Sinem. Batna cila değildir çorba. Bu açıkça bir aldatmacadır. Bu bir kaostur. Yiğiter argüman. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Ellerine sağlık Sıdıkam. Kenar öbür tekin, boyfriendin. Cihangir'deki emlak işleriniz için beni arayınız. Zekeriya Saka.